Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Mobile'de böcek nasıl evcilleştirilir onu göstereceğim. Böcekten kastım yılan, kırkayak, örümcek ve benzeri böcekler. İlk olarak arkadaşlar ihtiyacınız olan şey kamuflaj seti. Ee, bu kamuflaj setinin önemi de e, böcekler sizi görmeden arkalarından gidip onları evcilleştirebilirsiniz. Pasif evcilleştirmeyle evcilleşiyorlar. Bu nedenle kamuflaja ihtiyacınız var. Ee, ikinci olarak arkadaşlar böcek savar yapmanız gerekiyor. Böcek savar yapmak için de havuç, dört havuç, dört limon, iki narkotik, dört de kürke ihtiyacınız var arkadaşlar. Daha sonra böcek savarınızı yapıyorsunuz. Ee, ve kırk ayak ve örümcek evcilleştirmek için e, çürük et kullanıyorsunuz. E, ben kırk ayak evcilleştireceğim bugün. Çürük et kullanacağım ve bamla basacağım ki daha az evcilleşsin. E, ve istediğiniz canlının hangi mağarada olduğunu biliyorsunuzdur. Herhangi bir işte e, istediğiniz canlı hangi mağarada oluşuyorsa o mağaraya giriyorsunuz. Kırk ayak, e, kırk ayak e, bu mağarada oluşuyor. O yüzden ben mağaraya giriyorum. Hemen mağaraya gireyim. Mağaraya girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada böcekler var. Böcek savarı basıyorum. Şu anda böcek savar <clears throat> etkilendi. <clears throat> e, şu anda karşıma çıkan böcekler ben onlara temas etmediğim sürece bana saldırmayacaklar. Çünkü üstümde kamuflaj setim de var. E, şimdi hemen kırk ayağı arayalım. Bakın burada bir bok böceği var. E, çürümüş et ile besle, besle diyor. Misal şöyle yapalım. Bir çürümüş et verelim mesela. Bakın böyle böyle evcilleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonra bakın bu, aha evet bakın kırk ayak. yirmi beş seviye Arthropleura. Ee, bunu evcilleştirmek için arkadaşlar şöyle sessizce yaklaşalım. Bakın görüyorsunuz. Evcilleştirmek için diyor. Ee, bunu yapın diyor. Bal mı bastım arkadaşlar ve çürümüş eti verdim ve bakın tek de evcilleşti. Gördünüz. Ben bunu sus durdurayım burada. Takip et yapalım. Takip et. Gel. Hadi ama kırk ayak. Üf, hadi ama. Gelsin şöyle arkadaşlar. Seni bekliyorum. Heh, geliyor. Çok güzel. Dönsün. Rengi de güzelmiş bu arada. Siyah fakat kırk ayaklar, örümcekler benim biraz içimi değişik ediyor. Şu, evet gelmeye başladı. Gelsin peşimizden. Gelsin, gelsin, gelsin. Ha, bu arada böyle e, illa e, şey yapmak, şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle çekmenize gerek yok. Örnek veriyorum. Dışarı çıkınca oyun eğer İngilizce oynuyorsanız yanınıza temleyebilirsiniz. Yani çağırabilirsiniz. Ee, gelsin arkadaşlar. Arthropleura hadi gel. Gel artık. Ben bunu hızlıca bir dışarı çıkartayım en iyisi. Evet arkadaşlar dışarı çıkardım. Gördüğünüz gibi böceğimi evcilleştirdim. otuz yedi level bir e, Arthropleura. İsmini yanlış okuyabilirim, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. Böceğimizi evcilleştirdik. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Bay bay.